Yukarıdaki ABC üçgeninde AB eşittir BC olduğuna göre, evet bu iki kenar birbirine eşitmiş. CBD açısının sinüsü eksi BAC açısının kosinüsü nedir diye soruyorlar. Her zaman olduğu gibi hadi hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeyi deneyin. Şimdi de birlikte yapalım. Bizden istedikleri şeye odaklanmadan şekli biraz daha yakından inceleyerek şekille ilgili başka hangi sonuçlara varabileceğimi görmek istiyorum. Örneğin bu açının değerini biliyoruz. 34 derece olacak. Bunu nereden mi biliyorum? Elimizdeki bir ikizkenar üçgen olduğuna göre bu iki kenarın eşit olması durumunda taban açıları da birbirine eşit olur. Ek olarak bu açı eğer 90 derece ise bu açının da 90 derece olması gerekir. Bunun nedeni ise bu iki açının toplamının 180 derece olması gerektiğidir. Ve son olarak iki açısı eşit olan üçgenlerin üçüncü açılarının da eşit olacağını söyleyebiliriz, öyle değil mi? Evet, bu açının ölçüsü de bu açının ölçüsüne eşittir diyebiliriz. Şimdi açılarının ölçüsü eşit iki üçgenimiz olduğunda üçgenlerin bir kenarlarının da eş olduğunu biliyor isek, bitmedi, devam ediyorum. Üçgenler arasındaki bu ortak kenar da eş olduğuna göre, bakın bu iki kenar eş, bu kenar da zaten ortak olduğu için eş. Bu durumda üçüncü kenar hakkında ne söyleyebiliriz? Üçüncü kenarlar da eştir, öyle değil mi? Kısacası bunlar eş üçgenlerdir. Bu keşiften sonra gelelim bizden istediklerine. Bakalım, CBD açısının sinüsü demişler. CBD dedikleri açı bu açı. Sinüsün karşı bölü hipotenüs olduğunu da hatırlıyor olmalısınız. Not ediyorum. Karşı kenar DC, hipotenüs ise dik açının karşısındaki kenar yani BC. Bundan BAC açısının kosinüsünü çıkarmamız gerekiyor. BAC açısı da işte burada. Peki kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs, öyle değil mi? Bu arada eğer bu söylediklerim tanıdık gelmiyor ise dik üçgen trigonometrisi ile ilgili videoları gözden geçirmenizi öneririm. Ek olarak eş doğru parçaları, eş üçgenler ve benzer üçgenler ile ilgili olanları izlemenizde faydalı olacaktır. BAC açısının kosinüsü diyorduk. Komşu kenar AD, hipotenüs ise AB. Peki bunun neye eşit olduğunu nasıl bulabiliriz? Öncelikle AB ile BC'nin eşit olduğunu biliyoruz. BC'nin yerine de AB yazalım. Ek olarak AD'nin de DC'ye eşit olduğunu biliyoruz. Öyle değil mi? Bunun yerine de AD yazalım. Bununla nereye varacağımızı görüyorsunuz değil mi? AD bölü AB eksi AD bölü AB sıfıra eşit. İşte bu kadar.